Yüce Allah'ımızın nereye götürüyor bir insan? Bir kediye, bir köpeğe, bir hayvana, bir kuşa su verecek. Bir kuşa, bir köpeğe su vermişse, kapının önüne kovulmuşsa, su vermişse, bu iç yana hayvan su araka, görmüş de lak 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 de, ferahlamışsa, işte mezarda o geçiyor gülüm. Havuzda olmasa, kuşun, evden geçiyormuş musun ben buraya? Bir hayvan zor durumdaysa, topluma faydalıysa en güzel insan öne ondan zarar gelmez. Ben bu işi Allah'ın takdiriyle 20 sene yakın oldu da tam burada başka yerde de var da tam burada 8 kova go oraya. Kova yerine 120 litre su içiyorlar. Bu 9-10 sene oluyor. Her sabah geliyor musun? Sabah akşamı yok. Bazı kovalama atıyorlar burada. Yedekte 32 tane kovalama Sapan kopamadı mı yaptı ya? Sapan kopar ya. Bazı şey sanırlar kopuyor, dehmalıyor, kopuyorlar. Onlara getiriyorum. Buranın suyu kışın kesiliyor. Allah'ın izniyle evden getiriyorum.